Tarık'ı bu kadar çok seviyorsun. Tarık'ın iyiliğini istiyorsun. O zaman Tarık'tan boşanacaksın Sıla.
Seher Hanım, ben böyle bir şeyi nasıl yaparım?
Yapacaksın. Tarık'ın iyiliği için yapacaksın.
Yok, yapamam. Ben onsuz yaşayamam Seher Hanım. Ben onsuz nefes alamam. Ben Tarık'ı seviyorum.
Meltem de yaşayamıyor. Meltem Tarık'ı o kadar çok seviyor ki canına kıymaya bile kalktı. Gördün. Meltem'le Tarık uzun zamandır birlikteydi Sıla. Onlar sözlüydü. Evlenmek üzereydi. Sonra ne oldu? Sen çıktın geldin. Meltem'in dünyası alt üst oldu. Nasıl hala karşıma geçmiş de ben Tarık'sız yapamam, onu çok seviyorum, onsuz yaşayamam diyebiliyorsun. Vicdanın sızlamıyor mu kızım? Hadi Meltem'i düşünmüyorsun. Tarık'ı da mı düşünmüyorsun? Onlar ayrılırsa bu şirket ortaklığı biter. Hepimiz mahvoluruz. Batarız. Sen hepimizin böyle acı çekmesini ister misin?
Hayır. Tabii ki istemem ben böyle bir şeyi.
O zaman boşanacaksın. Tarık'tan derhal boşanacaksın. Onun hayatından çıkacaksın.
Peki. İstediğinizi yapacağım. Boşanacağım Tarık'tan.
Mehmet. Sıla'yı gördün mü? Bugün buraya geldi mi?
Size ne Sıla'nın buraya gelip gelmediğinden?
Hesap mı vereceğim sana? Sıla bugün buraya geldi mi gelmedi mi? Onu söylesen.
Evet geldi. Canı da çok sıkkındı. Sordum ama anlatmadım. Yine ne dediyseniz, ne yaptıysanız ona.
Mehmet. Bak haddini aşıyorsun yine. Dikkat et.
Tarık Bey, Sıla benim çocukluk arkadaşım. Bizim köyün en mutlu kızıydı Sıla. Ama buraya geldiğinden beri sürekli mutsuz, üzgün. Bütün bunların sebebi de sizsiniz. Onun felaketi oldunuz.
Mehmet.
Yalan mı ha? Yalan mı? Onu mahvettiniz.
Sen beni böyle suçlayamazsın. Bunun hesabını soracağım sana. Ama dua et, önce Sıla'yı bulmam lazım benim. Neredesin Sıla, neredesin?